Herkese merhaba. Ben Garage Dance Center eğitmenlerinden Melisa. Bugün sizlerle salsa shine yapacağız. Ladies styling ağırlıklı olacak. Ama başında 4-8'lik farklı bir koreografi olacak. Sonra salsayla devam edeceğiz. Hazırsak başlayalım. Pozisyonumu yan bir şekilde alıyorum. Sağ dizim kırık. Sol elim kalçamda, sağ elim ise kafamın orada. Direkt hop üstte. Burada şarkıda hey dedikten 1/8'lik sonra harekete geçiyorum. And 1, 2. Hemen sağa doğru dönüyorum. 3'de kalçayı yukarı kaldırıyorum. 3. Sağ el aşağıda, sol el yukarıda. 4'da oturuyorum. Bir daha yapalım. 3 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'da sağ adımı açıyorum. Kalçamı sadece şunu yapacağım. Hop ve gel. 5, 6, 7'da bunu yaparken indirdim 4'da. Sağ elim açılıyor. İyice parmaklarımı açıyorum. Hop, 6, 7, 8. Olduğum yerden sağ ayağı çekmeye başlıyorum. Ellerimi de yavaşça aşağı indiriyorum. Bir daha baştan alalım. Çok yavaş. 3 ve and 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kafayı iyice sağ. 6, 7, 8. Hemen arkasından sağ ayağı uzatıyorum. 1. Uzattığımda ellerimi aşağı doğru 1, 2. İyice sağ ayağıma ağırlığımı aktarıyorum. 3'de ellerimi açacağım. 3, 4. Kafamı da yavaşça kaldırıyorum. 3, 4. Yes. Şuradan hemen yandayım. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ağırlığı da aktardığım için arkasından devamında sol adımımı açacağım. 5'te bekliyorum. 6, 7'da. Sağ elim şu pozisyonda kalacak. Sol elim ise aşağıda. Kafam ise hop bak ve gel. Bak ve gel olacak. Yes. 6, 7, 8, 1, 2. 3'de hemen ellerimi açıyorum. 3, 4, 5'da bekle 5, 6'de sol adımımı uzatıyorum. 6, 7, 8. Bir daha buradayım. 5'te bekledim. 6'te açtım. 6. İyice yukarı bakıyorum. 6, 7, 8. 1'ı basıyorum. Burada şarkıda uuu diye bir kısım var. Uuu, mulata dediği yer. Orada hop hop yaptım. Adım basıyorum. U.
O da sağ adımda içten iyice uzatıyorum, içten çevirip ayağımı hazır ediyorum. Ne için? Hemen kalça yapabilmek için. Adım bastım. Hop, sol elimle birlikte uzatıyorum. Sağ adımı içten çeviriyorum. En kafamın oraya geliyorum. Bileğim çevriliyor. Hop pozisyonu alıyorum. Sağ elim burada. Devam ettiğimde mulata dediği yerde kalça. Yes. Kalça yaptım. Arkasından tekrar geliyor. O tekrar kısmında sağ adımıma ağırlığımı veriyorum. Hop uzatıyorum. Yine içten çeviriyorum. Pozisyonumu alıyorum. Sol elim burada. Sağ elim ise pozisyon anlamında avuç içim karşıya. Gigante. Bum, bum, bum. 3 tane. Gövdem öne gidiyor. Sağ elim arkaya. Hop, hop. Bayağı kendinden eminsin. Ta, ta, ta. Bir daha baştan alalım mı? Çok yavaş. Hazır. 5, 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Arkasından hemen devam ediyorum. Bum, bum, bum. Şimdi bir basic step alacağım. And 1, 2, 3, omuzlar geri. 5, 6, 7. Harekete girişim sol adımımı çapraza basıyorum. 1. 2'da sağ adımımı düz yapacağım. Nokta koyacağım. 2. Bir daha. 3 ve 1, 2. Bunu yaparken ellerim, özellikle burada sol elim aşağıda, sağ kalçama doğru, sağ elim ise elimin tersi gibi düşünün. Hop omuzuma kapanıyor, arkasından hop uzatıyorum. Bir daha yapıyorum. And 1, 2. Yes, pozisyonum bu. 3'de sağ adımı hemen olduğum yerden geri getiriyorum. 3, arkaya basıyorum. 3, sağ elim aşağı iniyor. 4'da sol ayağı çekiyorum. Hop vuruyorum. Sağ elim ise aşağıdan hop dönüp pozisyonu alıyor. And vurdum. Bir daha. 3 ve 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7'da 5'da açtım. 6'da ağırlığımı aktardım. 7 yaptım. 8'de çapraz kapadım. Bir daha. 3 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bastım. Çok güzel. Arkasından devamında adım çok basit. Sol adımı açıyorum. 1.
Kapadım, sağ adımı açtım. Kapadım, sol adımı açtım. Kapadım, sağ adımı bastım, çapraz kaldım. Yes, bir daha. 3, basic step ve 1, 2, 3, go. 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, çapraz 1. Şimdi ellere gelirsek sol elim aşağıda kalıyor, sağ elim aşağıdan yukarı doğru kalkıyor. And 1, 2, 3. Aynı şeyi sol el için yapıyorum. Aşağıdan yukarı parmaklarım gergin. And bastım, açtım, bastım, açtım. Hop hafif çapraz kaldım. Ayak anlamında. Gövde sağ çaprazda değil, düz kalıyor. Yes, bir daha. 5, 6, 7 ve 1, 2, 3, go. 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okeysek en baştan alalım. 5, 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uuu, çevir. Mulata. Burada parmakları da kullanabilirsiniz. Mulata. Uuu. U. Gigante. Basic. And 1, 2, 3, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uzat. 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 Uzat ve eğer tamsak devamına geçiyorum. Çapraz kaldım. Sol adımım benim birinci adımım olduğu için hemen çapraza basıyorum. 1, 2, 3'de iç dış yapıyorum. Ağırlığı aktarıyorum. İç dış. Yes. Bir daha. 3 ve 1, 2, 3, 5, 6, 7'da sağ geri basıyorum. 5, 6'ı açıyorum. 6, 7'da hop çapraz kaldım. Bir daha. 3 ve 1, 2, 3, 5, 6, 7. Hemen arkasından aynı adım. İç, dış. Yes. 1, 2, 3. Yes. En sevdiğimiz kısım. 1, 2, 3 yaptım. Sağ adımı açıyorum. Üzerinde bir tık yaylanarak hop it, hop yukarı, hop yukarı, hop yukarı. Aynı bunu düşünebilirsiniz. Sağ it, sol it, sağ it, sol it. Yes. Çapraz kalmıştım. 1, 2, 3 and 5, 6, 7. En son sağda kaldım.
Salsa'dan bir daha. 5, 6, 7 ve 1, 2, 3, go. 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Hop, it ve şimdi arkasından Suzuki'ye giriyorum. 1, 2, 3. 5'da sağ adımı çapraz basıyorum. Hop, 5, 6, 7'da bak, gel. Yes. Boom, boom. Bir daha Suzuki'den. 3 ve 1, 2, 3, 5, 6, 7. Sağ elim hop, 6, 7'da geri geldi. Sol adımıma arkaya nokta koyuyorum. 1. Ellerde çok bir şey yok. 1, 2, 3, 4'da şunu yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 açıyorum. Bir daha. 3 ve nokta koydum. Arkaya hep şu dalgayı yapıyorum. İt, it, it ve aç. Sağ eli döndürüyorum, açıyorum. Sol eli uzatıyorum. Devamına geçersem 1, adımı çapraz basıyorum. Sağ elim sol elin üstünden geçiyor. And hop, arkaya. And 1, 2, 3. 5, 6, 7'da arkaya. 5, 6, 7. Burada iyice vücudumu kullanacağım kızlar. Çevir, çevir ve burada iyi kullandım. 1, 3, 4, 5, 6, 7'da kafa kafa, yani sağ sol yapacak kafa. Burada iyice saçı atmaya odaklanın. Arkaya doğru yapıyorum. Bum, bum. İyice çeviriyorum. Okey? Bir daha en baştan. 5, 6, 7 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uuu, hu, mulata. Uuu, hu, gigante. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uzat, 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 uzat ve 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Hop, 2, 3 ve 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Boom, boom ve 5, 6, 7, 8. Şimdi isterseniz müzikle yapalım.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Mulata, Gigante. Let me take you to the zoo. Zoo, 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 zoo. Seré tu pantera negra. Look at you, look at you. Serás conmigo alegre, llevaré a la jungla. Jungla, la, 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 la. Vamos a jugar sin ropa. La
Dersime katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım dersi beğenmişsinizdir. Garage Dance Center hesabından abone olmayı unutmayın ve likelamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga. Gigante. Let me take you to the zoo. Zoo, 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 zoo. Seré tu pantera negra. Look at you, look at you. Serás conmigo alegre, llevaré a la jungla. Jungla, la, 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 la. Vamos a jugar sin ropa. La trompa, pa, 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 pa. La trompa, pa, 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 pa.